Sizler nasılsınız?
Tarım ve Orman Bakanı ve AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Vahit Kirişci, şehrin farklı noktalarında on dört Mayıs seçimleri sonrasında teşekkür edebilmek adına vatandaşlarla buluşmayı sürdürüyor. Bu kapsamda Andırın İlçesi Kışla Bahçesi'nde vatandaşlarla bir araya gelen Bakan Kirişci, beraberindeki AK Parti Kahramanmaraş Milletvekilleri, Türk Parlamenter Birliği Genel Başkanı Nevzat Pakdil, AK Parti İl Başkanı Fırat Görgel ve teşkilat mensupları burada alınan yüksek oy oranları dolayısıyla halka teşekkür etti. Ardından açıklamalarda bulunan Tarım ve Orman Bakanı ve AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Vahit Kirişci, her zaman olduğu gibi yine milletin ferasetinin her şeyin önünde olduğunu ifade etti.
Gerçekten muhteşemsiniz. Şu güzellik, şu samimiyet, şu ihlas hakikaten buradan bakıldığında çok farklı. Allah hepinizden razı olsun. Biz bugün o birinci raunddaki sizin çabalarınıza teşekkür etmek için aranızdayız. Bu teşekkürümüzün ilki, biz bir aileyiz. Başta AK Parti teşkilatımız olmak üzere Cumhur İttifakı'nın diğer bileşenleri de bütün teşkilatlara biz şükranlarımızı sunuyoruz. Ana kadememiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız. Allah sizlerden razı olsun. Andırın'ımız geçtiğimiz iki bin on sekizdeki Cumhurbaşkanlığı seçimine göre, Mehmet Hocam da söyledi, il genelinde olanın il genelinde bir düşüş yüzde olarak olsa da ama Andırın altmış beşten altmış altıya çıkarmış ve bu konuda gerçekten güzel bir çalışmayı ortaya koymuş bir ilçemiz. Bu on bir deprem yaşamış il içerisinde bizi birinci sıraya oturttu. otuz büyük şehirde de yine bizi birinci sıraya oturttu. İşte sizin orada emeğiniz var, hakkınız var, alın ve akıl teriniz var. Size teşekkür ediyoruz. Bu beş kardeşimiz artı bir, altı kardeşimiz bir arada, birlikte bu şehrin ne kadar kronikleşmiş sorunları varsa bunların çözümleri konusunda azami gayreti göstereceğimizden emin olmanızı isterim.
AK Parti'nin çok köklü bir siyasi hareket olduğunu söyleyen Bakan Kirişci, yapılan bütün engellemelere rağmen millet için millet yolunda canla başla çalışmaya devam edeceklerine dikkat çekti.
İnşallah önümüzdeki hafta Andırın için dört yüzden fazla konutun ihalesi de Yapılıyor olacak TOKİ konutları olarak altmış bir dekarlık bir alanda, altmış bir bin metrekarelik bir alanda TOKİ konutları inşallah ihalesi yapılmış olacak. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Teşkilatlarımız, belediyelerimiz, milletvekillerimiz, bu şehrin akıl taneleri, aklı erenler hep birlikte örneğin şu Kahramanmaraş Andırın yolunu inşallah yapacağız. Sabaha karşı Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk dokuz oy alacak, Tayyip Erdoğan da yüzde kırk beş oy alacak dediler. Ya Yüksek Seçim Kurulu seçim sonuçlarını ilan etmemişken ne oluyor?
Konuşmalarının ardından Bakan Kirişci ve beraberindekiler on dört Mayıs seçimlerinde en yüksek oy oranını çıkartan üç mahalle başkanına teşekkür belgesi takdim etti.
İki kelime de ben edeyim. Akgümüş Mahallesi adını alıyorum. Tüm Akgümüş'teki dava arkadaşlarıma özellikle teşekkür ediyorum.